Teşekkür ederim.
Şey mi yapıyoruz? Pilavı mı yapıyoruz?
Ay benim en sevdiğim pilavı yapıyorsunuz.
Şimdi sizin pilavınız.
Diyarbakır yöresine ait efendim.
Evet.
Evet. Buradan Diyarbakırlılara da selam sevgiler.
Diyarbakır'ın muhteşem pilavı, duvaklı pilavını yapıyoruz efendim. Bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir adet kuru soğan, iki yüz elli gram kıyma, tuz, karabiber, bir tutam maydanoz, üç yemek kaşığı tereyağı, iki buçuk su bardağı pilavlık pirinç, bu çok önemli, ve sıcak suya ihtiyacımız var.
Hı. Harika.
Biz tavuk suyu kullanacağız. Bu aşamada daha da lezzetlendireceğiz.
Ha, tamam. Çok güzel, çok güzel. Buna şey de severim ben mesela.
Ee, Serpil'cim nereye kayboldun?
Buna böyle e, varsa çam fıstığı da çok yakışıyor. Değil mi kızlar?
Efendim.
Çam fıstığı da yakışıyor.
Çok yakışır. Serpil bıçağım
Ya işte buna her şey çok yakışır. Biz şöyle genelde hani böyle daha uygun
Hı.
yer değiştirelim mi?
bütçe
<clears throat>
Tabii, bravo.
falan gibi şeyler düşünüyoruz.
Evet. Şimdi efendim.
Her bütçeye uygun bence de.
Şimdi ilk etapta kavurma yapacağız.
Duvaklı pilav.
Kıymamızı güzelce bir kavuracağız. Soğanımızı minik minik doğrayacağız.
Tamam. Hı hı.
Aslıcığım böyle gelebilirsin.
Geleyim mi soğanı?
Ver ben kavurayım ya.
Aynen. Sana kavurma işlemini vereyim.
Kavurma işlemleri halledilir.
Aynen öyle.
Tamam. Bu soğan nedir? Bu şimdi bu ağlatan soğan mı ağlatmayan soğan mı?
Aslı,
Ağlatmıyor.
Heh.
eşinle evde nasılsınız? Şimdi pandemi malum, hiçbir yere çıkamıyoruz.
Nasıl?
Ee, aralar iyi mi? Ne buradan göndermek istersin ekran başına?
Bir kere e, bence evliliğin püf noktası herkesin kendi alanı olacak ve o alanına müsaade etmeyi e, tanıyacaksın.
Hı. İdare edeceğiz. Hı.
Yani işte sen kitap okuma koyayım mı bu arada?
Hı hı. Koyalım onu bir önden kavuralım.
Kitap okumak istiyorsan sen kitabını okuyacaksın. Adamın böyle vırt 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 dibinde olmayacaksın.
Aa, bak aynı kafadanız.
Tamam mı?
Hı.
Yani herkesin kendi yaşam alanları olursa evde huzur oluyor.
Tabii.
Sağ olsun ben ona o alanı tanıyorum. O da bana o alanı tanıyor.
Ne güzel maşallah.
Hani e, keyfimiz ne istiyorsa onu yapıyoruz açıkçası.
Çok da güzelsiniz. Işıl ışılsınız.
Çok teşekkür ederiz.
Rabbim daim etsin, bozmasın.
Sağ ol, amin. Hayırlısı. Allah her şeyin hayırlısını versin.
Bir yastıkta kocatsın.
Tabii güven ve saygı çok önemli. Birbirinize sarmıyoruz bu sıralar.
Değil mi? Elhamdülillah.
Sarmama zaten.
Aman aman. Ya işte Aslı Hanım'ın eşi istemiş ya Savaş Bey.
Yakmadık, bugün yakmadık.
Heh.
Savaş Beyciğim tatlılarınız hazırlanıyor. Gelecek. Aslı Hanım size özel paket yapacağız Aslıcığımla.
Bak bak bak. Ya gördün mü?
Göndereceğiz. Mis gibi koktu.
Çok teşekkür ederim.
Buram buram vanilya.
Vallahi çok güzel. Vanilya da Hindistan cevizi de çok güzel kokuyor.
Hindistan cevizi de bir baskı yoğunluk verdi, evet.
Oh oh. Mis mis. Kav- kavuruyoruz efendim.
Efsaneyiz. Evet Aslıcığım şimdi kıymayı kavuruyor. Bu aşamada böyle bir tık yağımızı koyalım artık şöyle.
Evet. Biraz yağ. Fakat dikkat ettim böyle çok yağ kullanmıyorsun. Çok güzel.
Evet, yemeklerim benim çok yağlı olmaz.
Evet evet.
Açıkça söyleyeyim bunu da. Evde de aynı şekildeyim.
Biz de sevmiyoruz çok yağlı yemek.
Benim küp küp doğradığım soğanlarım var. Serpil'cim doğradı. Şöyle onu da koyduk.
Evet.
Şöyle.
Vallahi her eve de Serpil lazım.
Lazım valla,
Ay.
Serpil vallahi harikasın.
çok güzel. Toparlayan, kurtarıcı.
Güzel kadınlar neler duyuyorum.
<laughs>
Nermin.
Ama öyle.
Canım benim.
Şimdi e, maydanozumuzu, pilavı da bir yandan yapalım.
Tatlışko. Pilav. He, he.
Kavuralım değil mi?
Altını açalım. Şöyle vereyim sana.
Azıcık da sana yağ vereyim ben.
Mis gibi, mis.
Şimdi tereyağı koyduk, biraz da sıvı yağ koyduk.
Evet.
Burada da pirincimiz kavrulacak.
Tuzlu suda pirincimizi beklettik. Bakın pirincimiz ışıl ışıl bembeyaz efendim. İçerisine birkaç damla limon da damlatırsanız pilav yaparken kar gibi olur.
Bembeyaz olur, kar. Tabii, kar gibi olur. Bak nasıl biliyorum ama. Yani bu bir asolisttir falandır filandır deyip geçme.
Ha. Yok. Yok, her şeyi biliyor.
On parmağında on marifet.
Tabii.
Ne derler?
Tabii canım.
Kariyer de yaparım. Çocuk da.
Evet, yemekte yaparım. Çocuk bir çocuk yapamadım.
<laughs> Olsun, o da olur, o da olur.
Ben ama arkadaşlarımın çocuklarını seviyorum.
<laughs> Hı hı.
Ee, onun dışında tabii ki ekmek, e, pide, <laughs> pasta, börek çeşitleri, üretimi, üretimi, üretimi başlayacak efendim evde.
Abi ben yapıyorum. Oradan kopyala yapıştır yapabilirsiniz.
Biliyorsun benim bir de Aslı Hünel'le Mutfak Keyfi diye bir sayfam var.
Evet, evet ya, çok güzel.
Ee, yemek programı yaptığım dönemden kalan bir sayfaydı. O zaman Instagram yoktu böyle.
Harika. Evet biliyorum.
Bak siz çok şanslısınız. Ee, o sayfam ben hala duruyor ve zaman zaman yaptığım yemekleri paylaşıyorum. Bu arada maydanoz kesmeye dikkat. Bir daha alalım.
<laughs> Bunu böyle iyice kıyıyoruz ki dişe gelmesin.
Bak bak bak. Stil.
Sonra kalıyor ya dişte.
Bak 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 bak. Bu da bir stil aşkım yani.
Tabii bu da böyle.
Demin ki kavanoz kapağı bir, bu maydanoz kesme iki.
Maydanoz iki.
Çok sevdim.
Hani iri kaldı böyle baktınız böyle hemen çıt çıt çıt.
Çıt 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 çıt. Bir şey soracağım Nermin, sen eğitim aldın mı mutfakla ilgili?
Aldım tabii.
Heh.
Ben e, eğitmen şefim. Evet efendim.
Bol soğanlı yapayım, bol soğanlı, domatesli, patlıcanlı.
Yağımızı erittik, güzelce kızdırdık ve pirincimizi şu an tenceremizin içerisine aldık. Pirinç pilavımız için özel tavuk suyu yaptık. Daha lezzetlenecek. Bu tuz yetmez aşkım. Biraz daha tuz atacağız.
Tuz iste bebeğim sen.
Yani çünkü tuzsuz ben ne bileyim yemeğinde olmalı ya.
Tadı tuzu değil mi? Olmaz, olmalı bence de.
Yani tamam kıvamında güzel, zararlı biliyoruz ama tuzsuz olunca yenmiyor, yavan geliyor.
Evet.
Her şeyi yapabiliyor, tuzsuz yapamıyor Aslı Hanım.
Bir şey, aşkım şey, tuz da gerekli, vücuda su da gerekli, tuz da gerekli. Bu
Bir de kaya tuzunu daha çok e, tercih ederlerse daha başarılı, sağlıklı.
kaya tuzu, kaya tuzu da aynı şekilde iyot e, onda da eksik ya.
Hı hı.
Ara ara değiştirmek lazım.
O yüzden ara ara değiştirmek lazım, bravo.
Evet.
Vitamin gibi düşünün.
Kür gibi. Bir ay onu bir ay onu gibi.
Bravo Serpil.
Vallahi.
Hayatından komple tuzu çıkartanlar helal olsun yapıyor ama ben...
Ama vücuda o da zararlı.
Değil mi? O da zararlı.
Çünkü vücudumuz tuz ve sudan oluştuğu için.
Evet.
<laughs>
Vallahi çok çok
O zaman
Candır benim babam.
çok düşkün.
aklıma şey geldi. Emrah'ın bir şarkısı vardı ya.
Allah başından eksik etmesin.
Söylesene.
Seslensem sesimi duyamazsın ki. Ay geçer yıl geçer inanmazsın ki. Muhtacım elimi tutamazsın ki. Dönülmez gidişin böyle mi baba? Seslensem sesimi duyamazsın ki. Ay geçer yıl geçer İnanmazsın ki muhtacım, elimi tutamazsın ki.
Kurban olurum ben. Çok seviyordum.
Ya
Fotoğraflarını gördük.
dönülmez gidişin böyle mi baba?
Mekanı cennet olsun. Nur içinde yatsın. Çok güzel bir evlat yetiştirmiş.
Gerçekten şimdi nereden geldi? O kadar güzel bahsetti ki babasından.
Olsun. Kurban olurum.
Gerçekten.
Hmm, canım benim.
Allah kimsenin kimsenin sevdiğini böyle aniden ayırmasın yani.
Al aşkım. Amin. Evet.
Ani ölümler.
Değil mi? Çok ani oldu sizinki de.
Şu anda çok hanelerde ciğer yanan haneler var, gönlü yanan aileler var. E Allah sabır versin. Çok ani, yani hiç beklemiyorduk sapasağlam.
Öyleydi. Siz konuştuk o zaman.
Değil mi Serpil?
Aa, etten kemikten insan ne yapalım yani?
Ha. Evet, şimdi efendim şöyle bakın. Güzelce kavurduk. Limon suyumuzu sıktık ve içine verdik şöyle misler gibi tavuk suyumuzu. Demlene demlene pişecek. Bakın bir püf noktası vereyim. Pilavda ölçü kullanmıyorsanız yapmanız gereken ne biliyor musunuz? Bak açık ve net söyleyeyim. Bakın Serpil'cim bir şu şimdi şöyle bakın pilav gözüküyor. Sadece bir parmak üzerine geçtiği anda suyu bırakın efendim. Tane tane pilavınız oluyor. Hiç uğraşmayın.
Hı,
Su ölçüsü çünkü bazen tutuyor, bazen tutmuyor.
doğru.
Hiç strese girmeyin. Sadece bir parmak pilavın üstüne suyunuz çıksın. Birazdan nasıl tane tane olacak bir de lapa olurmuş artık.
<laughs> Allah mahcup etmesin.
Olmaz.
Yani öyle
Bir
Allah mahcup etmez.
yani.
güzel pilav yapıyor.
Değil mi?
Yani vallahi seviyorum diye söylemiyorum. Ölçmüyor da.
Hiç ölçmem.
Ben de ölçmem.
Fıtı fıtı
Ben de ölçmem.
Hiç ölçmem.
fıtı bitti.
Benim elim de öyledir.
Elimiz kantar olmuş artık.
Elimiz sus. Vallahi aynen öyle.
Yani sen de çünkü yemek programı yaptın.
Abi hanımlar ne becerik.
Ee, Yani ben yemek programını sadece yemek yapmayı ve yemeği sevdiğim için yaptım.
Yaktın mı ha?
<laughs> Yani yaptığımı söyleyebilirim.
Yüksel Bey
Değil mi?
Ne alakası var?
geçmiş olsun.
Hmm.
Evet, pilavı muhteşem bir sunum yapacağız. Ee, bir kaşık alabilir miyim Serpil pilavı karıştırabilmek adına?
Aa tamam.
Bak bak gel gözenek gözenek.
Kar gibi oldu biliyor musun? Ve bu limon suyu gerçekten kar gibi yapıyor.
En sevdiğim pirinç pilavıdır benim, biliyor musun?
Benim de, benim de evet evet.
Annemin evinde yediğim pirinç pilav yoğurttu. Evlenince her şeyi yiyorsun. Hep öyle derdi. El evinde ne bulursan yersin derdi. Öyle oldu. Ev evine gidince yiyorsun.
Gerçekten. Şunu vereyim bari.
Bak, bak. Aman ya Rabbim. Serpil efsane.
Bak nasıl güzel oldu.
Ee, böyle kıymayı güzelce sabitliyorum kek kalıbımıza. Böyle bir kek kalıbınız vardır. Hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz. Şıkır şıkır kek kalıpları artık her hanımın evinde mevcut. Şöyle bak. Sonra aldım şöyle pilavımı.
Hmm.
Allah'ım nasıl bir pilav.
Tane tane vallahi.
Muhteşem, tane tane.
Ben bunu sevgili arkadaşım işte Diyarbakırlı Hülya'cığım çok sık yapardı. O böyle bir e, tabağa pilavı koyardı. Sonra üstüne böyle kalıp olmadan kıymasını verirdi.
O da olur. Evet.
E, evet sen böyle biraz daha afilli bir sunum tabii hazırlıyorsun.
Aynen. Biz böyle bir tabii seviyoruz ya, göz dolduralım.
E, ekrana yakışır bir sunum gerçekleşiyor şu anda.
Biz seviyoruz böyle sunumu. Sunum bizim işimiz.
Sunum bizim işimiz. Yalnız kaplarına bayıldım.
Aa, çok beğendim.
Beğendin değil mi? Hepsi varaklı.
Evet,
Ben boşnak kızı olduğum için
Seviyor, seviyor.
seviyor varakları ben.
ee, sarılar, yaldızlar, Rabbim gördüğümüzden geri koymasın.
Amin.
Amin.
Seviyoruz ya. Allah herkese nasip etsin.
Amin.
Ee, arada çekilişler de yapıyoruz.
Aa yapın tabii, ne güzel. Herkes katılabiliyor. Nasıl oluyor bu çekilişler? Sosyal medyadan mı?
Evet evet ya paylaşıyoruz işte, hediye veriyoruz. Hediyeleşmek güzeldir, sünnettir.
Harika. Ben de veriyorum.
Bize gelenlere hediye ediyoruz. Sen de veriyorsun.
Ben de e, zaman zaman evet çok da hoşuma gidiyor.
Aynen öyle bak. Nasıl güzel oldu.
Valla pasta gibi.
Şu an böyle bak güzel ufak ufak dokunuşlarla. Serpil'cim onu açabilecek mi? Tamam artık.
Ay işte,
Yani yani yani
Ya bravo,
işte ya
yani
bravo.
Nermin Gül ya.
Yüksel'cim lütfen ya lütfen.
Nermin Gül yani. Al tatlım.
Eğil eğil eğil. Saygıyla eğiliyormuş.
Tabii.
Eğil. Hakkımız. Aman ya Rabbim. Nasıl güzel oldu.
Ay çok.
Nasıl güzel oldu.
Yeşil yeşil de ne güzel gözüktü.
Ya bu yeşil zaten taçlandırıyor. Bütün sunumların en güzel tacı.
Aynen.
Bence bunu da ona atalım.
Olmazsa olmazı.
Ver bana ver.
Maydanozu. Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.